Otur kızım, otur. Lafı uzatmayacağım. Bak Meryem kızım, zamanında bir işe kalkıştık, olmadı. O zamandan bu yana da o köprünün altından çok sular aktı. Onun için sen o meseleyi unut. Sana hiçbir fayda vermez. Bu çocuk evlenmiş, barklanmış, çoluğa çocuğa karışmış.
Tövbe haşa hacı babam. Benim öyle bir niyetim yok.
E yok da niye her fırsatta dişini gösteriyorsun? Yapma kızım. Sana yakışmaz.
Hayırlı işler. Ben Mustafa Ali Dal'ı arıyorum. Kendisini nerede bulabilirim?
Niye arıyorsun sen onu?
İstanbul'daki müdürüyüm ben. Daha doğrusu artık değilim. Eski müdür desek daha iyi.
Eski müdürümü.
Gel kardeşim. Ben babasıyım. Ben götüreyim seni.
Vallahi gerçek ki bak ortadaki çizgisi de var. Bir çırpıda çekti verdi parayı. Kız gözünün altı bile terlemedi.
Ya demek hakikaten sen yanlış anladın. İflas etmemiş. Baksana bir sürü para var burada.
Enik gibi ne kokluyorsun? Bırak şunları.
Sahici mi diye kokluyorum ya.
Dokunma.
Demek Mustafa Ali'nin sana 100.000 lira borcu var.
Evet efendim. Krediyi şirket adına çekemediğimiz için ben de kendi adıma kredi çekmiştim. İstanbul'dan ayrılırken ödemeden gitti. Ben de işsizim şu anda, ödeyemeyeceğim. Evime haciz gelebilir.
Niye? Senin adına çektiniz krediyi.
Efendim, şirket batık. Mustafa Ali Bey kara listede. İflasımız da istenmişti.
Ne zaman oluyor bu?
Daha yeni birkaç aylık mesele.
Yani şimdi Mustafa Ali iflas ettiği için mi geldi buraya?
Maalesef.